Hmm. Hmm. Ya abla gelme üstüme. Ben kimseyi aramam. Ben aranacak adamım. Ben talep edilenim. Arayamam kimseyi. İşim gücüm var. Çok yoğunum zaten. Bak Tom ve Jerry ile uğraşıyorum burada.
Başlatma Tom'la Jerry'nden. Bak, bak sol göze bak nasıl seyiriyor. Gördün mü? Titreme falan da geldi. Bana bir şeyler oluyor yani. Sor! Abla! Niye sinirlendin diye sor bir bana. Sor Ruhi, sor.
Niye?
Çünkü o öğretmen kocama ayartmaya çalışıyor. Ve ablanın namusu elden gidiyor. Sen kalkmış bana Tom ile Jerry diyorsun.
Haklısın. Allah benim belamı versin. Haklısın ablacığım. Affet beni ne olursun. Affet eşek, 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 eşek.
Tamam. Ke- kendine gel. Sakinleş. Sakinleş, sakinleş.
Bana bir yapar mısın abla?
Büz.
Oh.
Tamam, hadi. Şimdi bak, sen alıyorsun Afet Hanım'ı arıyorsun, Metin'miş gibi konuşuyorsun, hadi.
Ya abla ben Metin taklidi falan yapamam ya. Bir kere ben kel değilim abla. Baksana ne olursun yaptırma bana ya.
Ruhi kızıyorum. Ara, ara ki öğrenelim bir ilişkileri var mıymış yok muymuş, hadi ara.
Bak süper Fatih Terim taklidi yapıyor. O olmaz mı bak? Öyle.
Ruhi! Ruhi bana ne Afet Hanım'ın Fatih ile Terim'le olan ilişkisinden? Bana Metin taklidi lazım, Metin! Ara diyorum, bak sol göze bak. Nasıl, nasıl görüyor musun seyri?
Aman iyi be. Kaç numarası?
Bas üçe.
Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık... Aa, sağ ol. Hayırdır? Efendim?
Alo. Afet iyi günler. Ben Metin. Hani kel olan. E, karşı komşun canım. E, uçaktayım. E, bulutları görünce birden aklıma gözleriniz geldi. Ve arayayım dedim.
Ah Ruhi ah!
Şahsım, ekibim ve Türk Hava Yolları adına iyi günler diliyorum ve rahat rahat konuşabiliriz. Nasıl olsa uçak e, da telefon parasını T nokta H nokta Y nokta ödüyor.
Merhaba Metin Bey, nasılsınız?
Duydun mu? Nasıl fingir fingir bir ses. Bu cinnet. Ben bilirim. Bu kadının sesini bilirim ben.
Ee, Afet Hanım biliyorsunuz benim ruh hastası bir karım var.
Bilmez olur muyum efendim?
Ee, o geldiğinden beri rahat rahat bir türlü görüşemiyoruz.
Öyle mi? Böyle düşündüğünüzü bilmiyordum. Sen bana baksana evladım. Siz beni aptal mı zannediyorsunuz? Söyle o ablana eğer dinliyorsa... benim ne onun evliliğinde ne de başkasının evliliğinde gözüm yok. Eğer bir daha böyle taciz etmeye kalkarsanız savcılığa başvururum ona göre. Kocası onu üç ay bekledi, on beş yıl beklemez. Benim deli damarımı attırmayın. Hadi.
Afet teyze çok fena kızdı.
Bana de ki sana kızdı.
Nasıl bana ya? Tek başıma mı girdim ben bu işe? Hani ekiptik? Bana kalırsa Fatih Terim yapayım dedim. Taktın kafayı kelmetine. Ne hale geldik? Tom ve Jerry karşı cabası.
Ruhi.
Ne?
Ben aldatıldım.
Bırak altı Tom ve Jerry karşı diyorum hala aldatıldım diyor.
Aa!
Abla Tom, Jerry... Ah canım benim.
Aa!
Haklısın. Ne de olsa kediyle fare. Ablam daha önemli. Üstelik aldatılmış bir abla.
Aa!